Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte üç ve üç WoW oynayacağız arkadaşlar. Bir de arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi size çekilişten bahsedeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar yüz abone olunca bir kişiye Royal Pass ve ödül yolu vereceğim. Ee, bu çekilişi kazanmak istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar e, videomuza başlayalım. Kerem hazır verir misin? Şimdi gördüğünüz gibi ele girdik. Elimiz. Evet arkadaşlar maçımız başlamış. Şimdi arkadaşlar hemen maçımıza gelelim. Ben başlamak istiyorum. Arkadaşlar şu an ben güneşi şey Kerem Aydın'ı göremiyorum. Hayır ya. Arkadaşlar ikisi de öldü. Şimdi onlar üstü atlayacak kesin. Ya nasıl ya? Lan oğlum. Arkadaşlar hepsi üstte şimdi.
Şimdi kapalı oynayamıyorum ya. Ananı. Nasıl lan? İkisi de buraya yatmış. Hadi lan alırsın.
Uf arkadaşlar aldım.
Helal.
Şimdi arkadaşlar bir dakika onlar üstü atlamadan şimdi ben bir güneş Aydın'ı kurtarayım.
Yok.
Ya abi. Dur oraya gitmeyin, bomba attılar.
Bir dakika. Üst, üst kata çıkmayın helal. Bomba. Bir dakika ben de bir tane bomba atalım. Attım. Hayır.
Lan. Ya aşağıya inmiş.
Hayır, iki tane vurdum, nasıl ölmedi? Üst kata çıkmayın, canı bir ha. Merdivene çıkın. Ananı.
Lan merdivende pusmuş.
Relax relax.
De.
Helalsin.
Helal.
Tamam. Havadan gelirlerse alırım da. Yakın fight
Şimdi iki kişi yine atlayacak ha.
Yakından da sıkıntı ya. Tamam atlasınlar, sıkıntı yok, havada alırım. Emir Kerem'i tutsana.
Görmüyorum. Oğlum ya. Ya nasıl ya?
An aşağıdaki gelmesin. Diğerini de havada vursun. Evet. Biri aşağıdan gelecek. Gelen abi. Üst kata tek.
Helal.
Abi şöyle. Karşıya karşıya koş. Bomba çektim hemen.
Ben buradan size yardım edeceğim. Oğlum. Kaç kişiler lan?
Ne oğlum, yakın fight M dört çekiyor bu arada.
Arkadaşlar şimdi bundan üstte falan atlar. Onları almak için ben şu.
Hı hı. Ne avradım?
Oğlum üç kişi sıkıyorlar ya.
Ya yana bomba düştü.
Hayır ya.
Ya ananı avradım. Aşağı düştükten sonra hareket edemem. Bitir bitir daha. Arkadaşını kurtarıyor alt katta. Bak burada burada koş. Arkadaşını kurtarıyor. Koş.
Oğlum. Lan ne ara oraya geldi o ya? Aga. Lan oğlum üç kişi dalmayın lan bari.
Nasıl?
Hadi baştan gidelim. Aydın tekrar gidelim hadi.
Ben başla.
Sana Miraç. Sus. Sus. Video çekiyorum, sus.
Aa biliyorum biliyorum.
I need a weapon.
Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi tekrar girdim. Ben birini baydım. Hayır ya, D B S varmış elinde. Oo, aldık arkadaşlar.
Evet. Hemen aşağı katı tutuyorum. Kapıdan. Helal Kerem. Onu aldım. Neyse, ben sesimi kapatıyorum.
Evet arkadaşlar, başladık tekrar. Ee, güneş aldılar.
Watch out!
Lan! Nasıl oğlum? Oğlum adam nerede? Ben niye görmedim adamı? Hayır ya. Yine mi öldürdü bizi? Bomba attı.
Keşke karşıya gitmeseydim. Gel gel gel.
Kerem işaret atsana nerede?
Ya oğlum ya, ikisi de burada ya.
Tamam birini ben vurdum. Kerem'i tutuyorum. Kerem gel. Yaklaş. Aa, arkamdan gelmiş.
Oğlum nasıl vuruyor bu?
Ya, ya bak kenara pusuyor.
Ya abi sıkıyorum saymıyor.
Ne tek Şuraya yatmış. Zıpladım vuramadım. Helal. Emir bizi tut, bizi bizi.
Bir dakika. Lan oğlum ne nasıl lan? Heh, bekle bir dakika.
Tut gelene kadar tut.
Lan hayır ya, bu çok kötü gösterdi. Kerem ne yaptın oğlum? Helal.
Ne bekliyorsun orada? A F K mı diğerleri? Diğer ikisi A F K.
Nasıl?
Mermisi bitti.
Açtım bunu.
Lan hani A F K'ydı oğlum?
Botlar.
Oğlum bekle lan.
iki ve üç oynuyoruz. iki ve üç oynuyoruz. Yumruk atıyor. Allah'ım botu.
He, aynen aynen aynen. YouTube'a çıktığının farkında yeniliyor burada ya. Kerem niye gidiyorsun oğlum?
Yok yok bana.
Ya mi Kerem var ya.
Emir adam en üst katta.
<laughs> Botlara bak ya.
E, ancak kapıda pus zaten bot.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Botlarla V S'mize devam.
Bak,
Nerede? Dur bekle.
bak gel bu maçtan sonra gel bir bir atak gel. Yiyorsa gel bir ve bire. Burada pusuyorsun ya.
Pus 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 devam et. Gel gel gel. üç ve üç tekrar gel lan gel. Tekrar üç ve üç gel lan ambarda ama gel.
Oğlum bak üstte bekliyorum. Açık gel. Bak orada pus gel.
Oğlum bunları çeksenize bizim lobiye ya.
Burada bekliyor. Ya da şuraya geç.
Ambar V S gelsinler.
Sen de sen.
Uy.
Helal Kerem gel bizi tut. Emir hemen bitirme ha, karşıya gidelim. Bitirme. Arkadaşı geldi.
Hemen geldi ya.
Helal. Kerem tut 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 beni tut. Ben karşıya gidiyorum. Gelin çevirek biz de pusak gel. İkiniz de gelin, adamları bitirmeden gelin tamam mı? Bak şu kapıda burada pusun tamam.
Marked a location.
Gelin. İçeri. Pus burada. Boş ver pus pus pus.
Yani arkadaşlar gördüğünüz aldık.
Emir.
Ne oldu?
Bak. <laughs>
Ya o
Botlar sizi. Yat.
Arkadaşlar video bu kadardı.
tutarak ne alaka?
Görüşmek üzere.